Öğretmenler neden koçluk becerisi öğrenmelidir? Uzun zamandır hayatımıza yerleşmiş olan bir kavram koçluk. Ne işe yarar? Nasıl yapılır? Nasıl öğrenilir? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş ki? Bende de etkili olur mu? Nasıl farkları var diğer becerilerden gibi sorularla anlamaya çalışıyoruz koçluğun ne olduğunu. Aslında kaynağını çok eskilerden alıyor. Koçlukta amaç kişinin en yüksek performansa ulaşması ve bunu açığa çıkarması, yapabileceğinin en iyisini yapmasıdır ki bu zaten eğitimin de amacı değil midir? Sokrates 2000 yıl önce bunu dile getirmiş fakat son 200 yıl boyunca insanlar sanki Sokrates ve düşüncelerini unutmuş gibiler. Yeni arayışlar içine girmişler ve sonunda geçmişte olduğu gibi öğretimle bilgiyi edindirmek yerine doğruyu birlikte aramanın önemli olduğunu fark etmişler. Bu farkındalık doğrultusunda diyebiliriz ki koçluk öğretmen ve öğrenci arasındaki ilişkiyi yeniden biçimlendirmektir. Bu yeni biçimde hem öğretmen hem öğrenci öğrenen konumundadır. Koçlukta öğrenci kendi içsel bilgeliğini öğrenme yolunda ortaya çıkarır ve koçluk becerisini kullanan öğretmen öğrencisine eşlik eder. İşte öğretmenler de günümüzde öğretmek yerine öğrencilerin öğrenmelerine eşlik etmek için, işbirliği yapmak için, anlatmak yerine sormak, merakı tetiklemek için, kendini ve öğrencisini güçlü kılmak için, öğrencilerdeki en iyiyi ortaya çıkarmak için, öğrencilerin yetenek ve güçlü yönlerini geliştirmek için, güven oluşturmak için, öğrencileri öğrenme yolunda cesaretlendirmek için, öğrenilenleri uygulamaya geçirmek ve öğrenmeye kalıcılık katmak için, yargılamadan dinleyebilmek için, öğrencilere kişisel sorumluluk ve hesap verebilirlik katmak için, öğrencilerin kendileri için seçim yapıp karar vermelerinde onları cesaretlendirmek için koçluk becerilerini öğrenmelidirler. Çünkü biz öğretmen olarak neredeyse öğrencilerimizi de ancak kendi olduğumuz yere taşıyabiliriz. Çünkü öğrencilerin yüksek kaliteli bir eğitim erişimini sağlamak her şeyden önce her sınıfta etkili ve gelişime açık bir öğretmenle mümkündür.